You can stop me, I can stop me. You can stop me.
Başladık mı? Heh. Evet Sayın bunu gerçekten yapamadım. Evet.
Sayın Putin.
Evet Sayın Putin. Hayır ya bunu daha kaç defa yapacağım arkadaşlar. Derecesiz, derecesiz giriyorum. Gidiyorum, derecesiz gidiyorum. Ya Allah'ım inşallah yanıma gelen 5 maymun yok. 5 olursa birisi de ben.
Olmadı o %150'ye geldi.
2, 3, 4, 4 maymun <laughs> elimle saydım daha demin. Evet, nasılsınız? Arkadaşlar bu gece pazarını ben açtım da onu ben unutmuşum video çekmeyi. Ha işte bundan geldi. Benim de VP vardı ya geçen şeyden videodan, onu harcayayım dedim. Birazcık yağmacı Spectre ile Neptune Vandal arasında gittim ama asıl Spectre'yi değiştirdim.
Ben bununla geldim, bununla giderim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Instalog atan yok. En azından ona bir şükür edebiliriz. Öyle şeylerde ne yapıyoruz? Instalog atmadınız, Allah razı olsun falan diyor. Ama Phoenix'te ben alsaydım keşke. Keşke ben alsaydım.
Herkese salam.
33 yaşım var. Real.
Bunun mimi vardı da. Evet ben unutmuşum onun mimi. Ya bunlar ne anlatıyor Sayın Putin?
Sayın Putin.
Aa, ne? Düğün mü var la adamın yanında? Oynayan köpek gibi dans ettim vallahi. Aynısını yap. Bu arada arkadaşlar tam gaz girdim. Ben onu söylemeyi unuttum. Bundan önce bir oyun attım ama oyun şey olmuş. Hani şeyden şey oluyor.
Hazreti Ömer abi.
Ona ne deniyor ya? Ertuğ ben sahneyi değiştirmiştim OBS'ten de yanlış sahneye kaydetmişim. Bunu niye anlattım bilmiyorum.
Eyvallah.
Selamünaleyküm abi.
Abi.
Aleykümselam.
Aa.
Kanki bu gece pompa var, pompa.
Ya sen niye bağırdın ki şimdi? <laughs> Kendimi niye Hayrun abi?
Adam evleniyor, oyun oynuyor bir anda.
Adam harbiden evleniyor olabilir. Niye başkasının düğünü için büyük gün dersin ki?
Adam evlenirken oyun oynuyor.
Arkadaşlar sayda siz de girseydiniz ki ben ölmeseydim. Bir de o deadlock Allah belanı ver. Yani o nasıl öyle soru mu sor? Ana yandan geç. Meme söylerken arkadaşlar araya bir şey sokmayın ki ben de meme yapabileyim yani. Oğlum bu adam ne zaman düğünden çıkacak da bizim oyuna gelecek ya. Bu ne la? Oğlum bu ilk Battle Pass'lerden değil mi la? Bunun da bir ayrı şeyi var ama tabii ki de. Ha tamam. Geldi klasik geldi tekrardan. Arkadaşlar ben de sizde tabii ki. Oh! Ay! Arkadaşlar sessiz sohbete öyle bir giriş yapın ki hiç kimsenin olduğunu anlayamasın. Ah bu ne? Yapabilecek bir şeyimiz yok. Hadi la 106 vurdum o John John'a.
İşte Heaven'da.
Sus la sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Hay anasını satayım.
Yak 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 onu yak.
Ya komik bıyıklı adam gibi. Gitti dondu. Dondu oyunum. Öldüm. Aa ölmedim lan. Nasıl ölmedim? Ben şöyle hızlıca döneyim de arkadaşlar. Evet.
Sessiz ol dua yok.
Oğlum takım çok hızlı eridi. Çok iyi oynadım ama yani yalnız.
İliklerime kadar hissettim.
Bugün Hüseyin abinin yeni bir şarkısıyla beraber. Neydi o şarkının ismi? Hayat sen
de durmam diyor.
Reis çok boş yaptı ya. O sussa mı ki ya? Acaba sustur. Neyse sustur.
Öcü gibi görünüyor. Biraz uzaklaştır ekrandan. Allah belanı.
Wow. Evet. Oğlum cross'u nereye koyduğumu gördüm. Ha? Evet. Evet. Evet.
Yıl olmuş 2000. Aya. Ben biraz koşturmak istiyorum da. Burada kanka. Kanka yorma kafanı. Aa oradaymış. Zınkayda. Yapma yapma öyle yapma öyle yap.
Şerefsiz! Şerefsiz!
Hala bak davul sesi açıyor ya arkada. Ya yeter be. İki maç mı girdim ya? Yok tek maç girdim tamam. O yüzden. Aya.
Çanak en az 3, çanak 3, 2 mi A main, çanak 3, 2 A main, çanak 3.
Ya dur dur dur. Sus. Ulan. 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 Hayır hayır hayır. Hayır. Bir şey diyeceğim, o ses benden çıkmadı tamam mı? Siz de duymadınız. <laughs> O ne la? Onu nereden çıkardım ben? Oo. Ya açma şu davul sesini artık. Evet şu an birazcık heyecanlı bir maç geçiriyoruz. Dakika 90.
Emrecan abi.
Gel buraya. Tam olarak buradan çıkacaksın bak. Şuradan. Evet. 3, 2, 1. Allah kahretsin. Bir şey diyeceğim. Bütün takımın sayda gibi. Birisi ipten yani oraya şafak operasyonu düzenlenmiş. Senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Hadi dayı. Sanki ele alacaksın. Oo. Abi bir tane mermi tutturmadı. Şey diyeceğim, biz kaybedemeyiz. Azıcık da video uzasın. Maksadımız video uzaması. O yüzden ben şimdi MVP'liğimi birazcık daha... Bu arada bu bok gibi bir skinmiş arkadaşlar. Bu ne lan? Ben bunu niye aldım ki? Bak. Şey gibi aklıma şey geliyor. Bu iç problemimiz. B var, B, B var. B'ye girecek. O duvar oraya attıysa. Oho. Odanın farsı bozuk. Oğlum o nasıl şey? Odanın farsı bozuk.
Odanın farsı bozuk. Nerede o hamal?
O nasıl sprey transfer? Onu o tuttursaydı arkadaşlar. Şimdi siz der miydiniz ki bu adam gerçek bir oyuncu? Oğlum kör atacağına çıksana ya. Beni şaşırtıyorsun ya. You şaşırtın ki.
You strict to keep the
Biraz kötü oynadık. Şimdi bir tane Fatih Terim sözü söyleyeyim ya. Ne söyleyeyim? İyi akşamlar.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
İyi, o aklıma geldi arkadaşlar. Ne yapalım? Yapacağımız bir şey yok. Ha bu her süre saniye zarar veriyordu. Sayın Putin.
Hayır.
Ya bunun el Phantom alacağım. Her Phantom aldığımda sıkıntı yaşıyorum. Bu oyunu. Abi vallahi bak boş.
Ana.
Vallahi boş. Boş. Ya ez ya.
Ana ne benim nasıl durdun terbiyesiz.
Tepki veremedim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir defa çok çok doğal bir tepki verdim. Gerçekten böyle tepki veriyorum normalde. Evet, bütün tepkilerim böyle. Evet, teşekkür ediyorum. Yani niye böyle oldu ki? Hocam ne oldu?
Anasını.
Tamam çok şey yaptım. Evet, cümleyi kafanda toparla. Şu an toparlıyorsun. Hiçbir şey düşünemedim. Cümleyi kafamda toparlayamadım o yüzden. Direkt söylüyorum. Doğaçlama. Sayın Putin.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Buralarda çok uzatıyormuşum da direkt kapatmayı düşünüyorum. O yüzden hemen hızlıca kapatıyoruz arkadaşlar. Abone olun, like atın, like atın ve abone olun. Aynı şeyler oldu. Tamam ya, hadi kapat ya. Çok kısa olmuş gibi hissediyorum video ama inanın 5 dakikayı geçecek. Aha. Oğlum nasıl sapladım?
Sapladı daha gözüm.